Yerli ve milli aşımız TURKOVAC uygulanmaya başlandı. Eskişehir Şehir Hastanesi'nden randevu alarak Eskişehirli vatandaşlar da TURKOVAC tercihlerini yaptılar ve aşılarını vurulmaya başladılar. Eskişehir halkının aşıya bu ilk günlerde yoğun ilgi gösterdiği gözlendi.
Geçtiğimiz günlerde yerli ve milli TURKOVAC aşısının acil kullanım onayı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından duyurulmuştu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da bilim kurulu üyeleriyle birlikte hatırlatma dozlarında TURKOVAC aşısını tercih etti. Fahrettin Koca'nın açıklamasıyla Perşembe günü itibariyle randevu alan vatandaşlara şehir hastanelerinde TURKOVAC uygulanmaya başlandı. Günün erken saatlerinden itibaren e-nabız üzerinden randevusunu alarak Eskişehir Şehir Hastanesi'ne giden vatandaşlar TURKOVAC aşısı için yoğunluk oluşturdu.
Dördüncü aşımı bekliyordum. Daha önce çıktı bize ama biz yaptırmadık. TURKOVAC'ı bekledik. İnşallah hayırlısı olsun. Yerli aşımız. İlk gününden gelip yaptırdık aşımızı. Kendi yerli aşımız olduğu için gurur duydum.
Diğer aşılar olmak istemedim. Türk aşısını bekledim. İnaktif aşı olmasını da biraz daha tercihim oldu.